Esenyurt'ta hız yapma diye kendisini uyaran yolculara küfür ederek araçtan indiren minibüs şoförü polis ekiplerince yakalandı. Toplam yedi yüz kırk bir T L para cezası kesilen şoför Ferhat Ü.'nün toplu taşıma aracı kullanım belgesi İ B B tarafından iptal edildi.
Onda da yok, onda da yok. İkisi de durmuyor.
Bırakın lan. Ya bak. Lan beni bir bırakın.
Kovalayan adamsın, yapma.
Abi beni bir bırakın.
Ya yapma da ekmeğini Ya bırakmam seni, ekmeğini kovalayan adamsın.
Baba beni bir bırakın. Ben ekmeğimi kovalıyorum da dur.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş çocuklar var çocuklar hey.
Hey! Tek başına değilsin. Kes şunu. Çocuk var.
Çocuklar var ya. Sizin inadınıza yirmi kişiyi mi öldüreceksiniz şurada ya?
Ya beni bir bırakın ya.
Seni bir bırak git, ne yapıyorsan yap.
İşine bak lan sen de.
Ya çocuk var burada gözüm, ne yapıyorsun ya? Ne oldu ya?
Bırak işine gücüne bak ya.
Ne oldu ya?
Kaçtı ya. Kim hangisi? Camımızı mamımızı kırdı ya. Nerede nerede? Manyak bunlar. İnin lan aşağı. İnin lan hepiniz.